Amcanın yerini mi kaptım acaba?
Bunlar güneş gözlüğü abi, numarasız.
Dana tranç. Sağ olun.
Bu televizyon kanalı mı?
YouTube.
He?
YouTube.
YouTube.
Aha.
Ben belediye başkan aday adayım.
Bunlar numaralı değil mi?
Bunlar güneş gözlüğü abi, numarasız.
Şunlar.
Bunlar numaralı abi. Kaç numara istiyorsun?
1,5 bakabilir miyim?
Hangisinden vereyim abi? Lacoste vereyim mi abi?
Olur.
Olursa. Birinci ben daha 1,5.
1,5 mu?
Diyor ki burayı bitirin diyor. Yani ödev veriyor da.
Kimlik. Yok. Daha kötü oldu.
Öyle mi?
Miyop değil mi bu?
Bu o yakın gözlüğü bunlar.
Ha, bana uzak gözlüğü.
Yok, uzak yok.
Uzak yok mu?
Yok. Hepsi yakın.
Tamamdır abi. Fiyatı ne kadardı bu arada?
Bunlar 150 abi.
150. İyiymiş ama uzakta olsaymış. Kolay gelsin. Ulus Meydanı'na gidiyoruz. Evet. Ulus Meydanı. Şurada dayılar oturuyor. Gelin biraz yanlarında oturalım. Chill bir ortam var. Amcanın yerini mi kaptım acaba? Amca baga girdi. Güle güle amca. İş Bankası binası.
Et fiyatlarına bakalım. Dana tranç. Dana tranç. Fiyatı yazmıyor. Tavuk yüreği 59,50 kilosu. Hiç yemedim tavuk yüreği. Yiyen varsa yorumlara yazabilir. Ankara Sakatat'a geldik. Fiyatlar bu şekilde. Burada kelle var. Çok fazla et çektik. Biraz dengeleyelim. Evet, tatlıcıya geldik. Fiyatlara bakalım. Baklava 79 lira kilosu. Fıstıklı mı acaba? Yok. Arkadaşlar ekonomi kötü değil. Baklava 79 lira.
Hoş geldiniz. Her türlü şarj aleti bulunur. Kampanyamız devam ediyor efendim. Buyurun. Hızlı şarjlar 35. Çakmak gazlarımız 25 lira. Buyurun, buyurun.
Hurma ne kadar abi? 20 lira. Tamam. Biraz etkileşime gireyim dedim.
Bu televizyon kanalı mı?
YouTube.
He?
YouTube.
YouTube.
Aha.
Ben belediye başkan aday adayım.
Öyle mi? İsmin ne abi?
Evet. Lokman Cengiz.
Lokman Cengiz.
Evet. Başkanımızın sağ kolu, camiamızın sağ kolu. Kısa kesimler veya savaştan sonra bölünen topraklar bana ait işte. Halk filmimi izledi. Halk filmimi izledikten sonra bana ait olduğunu bildiri yaptı.
Yapamıyorum. Hı hı.
Şimdi Cumhurbaşkanımız televizyonda konuşurken
Hı hı.
Amerikan Başkanı çıktı. Amerikan Başkanı dedi ki bu adam nerede dedi. Ben Aktepe'deydim.
Hı hı.
Aktepe'de patates soğan nem satıyordum. Benim traktörüm var. Patates soğan satarken konsolos götürmeye çalıştırıyordu. Ben yani kendimi tanıtmadan yani konsolosu gönderdim. Gönderdikten sonra Cumhurbaşkanını televizyonda yakaladı. Yakaladıktan sonra telefon etti. Telefonda Cumhurbaşkanımız biraz filmini izletti.
Hı hı.
İzlettikten sonra benim dokunmamazlığımı verdi. Dokunmamazlığımı verdikten sonra bir de başkanlığı adaylığı yaptı. Büyükşehir Belediyesi'ne başkan adayı olsun dedi. Beni.
Hı hı.
Yani ben kuru gıdayı olsun, patates, soğan, meyve, sebze olsun hepsini ucuzlatacağım. Yol hapsi, iste, yani halkın isteğine güzelce yapacağım.
Fasulye 130 liraydı abi mesela.
He?
Fasulyeye baktım 130 lira.
He. Ona annem hep düşüreceğim. Meyveyi, sebzeyi, ekmeği, kuru gıdayı.
Kaç yapacağım mesela fasulyeyi?
Ben ya fasulye mesela bunlar şey çoğaldıkça, üretim çoğaldıkça düşüşe iner. Bir AK Parti kaç sene evveli AK Parti zamanında çok ucuzdu.
Hı hı.
Fasulye ben akşama kadar bir hafta bir kilo fasulye satamadım. Bedavaydı ya fasulye. Her şey nohut, fasulye, şu bu. Kimse hep herkes çöpe atıyordu. Bu şeyi, makarnayı, fasulyeyi, nohudu bakardım da çöpler doluydu ya. İnan ki bak. Şimdi ben öyle bir ucuzluk yapacağım ki yani biliyorum, çiftçinin halinden biliyorum.
Şimdi çöp karıştırıyoruz. Hı.
Yani beni dünya istiyor, başkan olmamı.
Cumhurbaşkanı adayı mı olacaksın yoksa belediye mi?
Ben bağımsızdanım şimdi.
Bağımsız
Belediye, Büyükşehir Belediyesi'ne aday adayım.
Büyükşehir Belediye.
Halkın ismi Lokman Cengiz'im ben.
Lokman, Lokman Cengiz.
Lokman Cengiz.
Tamam.
Kağıdımı da hazırlamıştım.
Ver abi.
Kağıdım da bu.
Şöyle çekeyim. Tamam.
O yüzden yani nasıl?
Abi son söylemek istediğin şeyi alayım. İnsanlara en son birkaç cümlelik bir şey hani.
Ya insan çok rahat olur o zaman da her şey ucuzladı mıydı?
Hı
Cebi parayla dolar. Yani yiyeceği gıdaya fazla para vermezler.
hı. Hı.
Yani 3 ayda kendini fırladı, topladı. Tam öyle yani. Ve ucuzlattın mıydı? Her şeyi ucuzlattın mıydı? Şimdi halk yani mağdur.
Ama ben evet.
Mağdur durumda duruyor. Bilmiyor. Yani yol yapmasından da bilmiyor. Şeyden de incelemiyor. Şimdi çubuk yolu üzerine şey yaptı. Taş duvar ördüydü Melih Gökçe.
Hı.
Lokman Cengiz, başkanımızın sağ kolu, camiamızın sağ kolu.
Tamam. Hı hı.
Yani ben şöyle bir şey, Cumhurbaşkanımızı hücreden kurtardım.
Hı hı.
Hücreden kurtararak başkanlığa sevk etmişliğim var. 20 yıl evveli. Türkiye'yi kurtarmışlığım var. Sizleri kurtarmışlığım var.
Eyvallah abi.
Yani hep Avrupa, dünya arıyor beni. Ben korumaya ihtiyacım var, korunmaya. Suriyeli beni 3 sene evveli vurmak için başkasını vurdu. Başkanımız televizyonda ya başkasını vuruyorlar.
Suikast girişimi mi oldu?
Bu hoca diye beni vuracaktı bir tanesi, bu 3-4 ay, 5 ay oldu bir tanesi.
Sen diye başkasını mı vurdular?
Yani başkasını göstererek ha budur diyerek derin hocalardan, şeylerden adam vurduruyor. Ne ben ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor.
Dikkat et abi burada da.
Ya ben başkanım sağ kolu diye Suriyeliler sol vasırda beni değil, ben korumaya ihtiyacım var. Korunmaya ihtiyacım var. Ben Türkiye'yi sınırlarını kurtarıyorum.
Hı.
Yani savaş yapıyor. Yani ruhum kurtarıyor. Ben değil yani. Ruhum oralarda savunma yapıyor. Sizler hepinizi savunma yapıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nı kurtardığım takdirde de yani sizleri de kurtarmış oluyor. Şimdi eskiden ben Kılıçdaroğlu'nu başkanlığa sevk ettiydim.
Tamam abi.
Kılıçdaroğlu anladı tuzaktan. Bu bize bir şeyler yapıyordur diyerek Kılıçdaroğlu gitmeyelim dedi. Dış devlete gitmeyelim bir kere gitti. Cumhurbaşkanını şeye yolladı Kılıçdaroğlu, dış devlete yolladı. Dış devlete yolladı mıydı? Şey geldi, Amerikan askeri geldi. Cumhurbaşkanı seçildikten sonra topuyla tankıyla Türkiye'ye vurmaya diye geldiydi. Esir aldık. Bana bildirdi Cumhurbaşkanı. Aa, bu beni kurtaran dedi. Yani şoförlerin yanına binerek kurtarmaya çalıştık. Kurtardık. Hiçbir tane subaylarından hiçbir tane silah patlatmadan kurtardık.
Abi bölmem gerekiyor da son olarak kanala abone olun ve beğenin diyebilir misin abi?
Evet. Evet.
Kanala
Kanala abone olun.
beğenin.
Beğenin.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Memnun oldum abi.
Kanala Allah razı olsun.
Kendine iyi bak abi.
Çok sağ ol.
Görüşürüz. Oyum sana abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yani şimdi şöyle bir şey. Cumhurbaşkanımız televizyonda konuşurken vatandaşlık görevini yapacak mısınız bakalım dedi. Halka öyle konuştu. De reklam yapamıyorum. Yani reklamcılar, televizyoncular yani benim yerime Mevlüt Gökçe oturdu.
Reklam işi zor.
Kazandı. 3 gün içinde afişleri değişirim yaptılar. Gece gündüz uyumadılar. O kağıtlar var ya. Öyle yaptılardı.
Abi ben şuradan gidiyordum da.
Buyur. Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşürüz abi.
Elin olsun.
Eyvallah. Bunların hepsi kazı kazan mı?
Evet. Evet.
Tamam.
Fiyatlarına bakarsan köşelerinde yazıyor. Köşesinde yazıyor.
Oo, 150 lira mı bu?
Köşelerinde yazıyor.
100 lira. En ucuzu şu herhalde.
En ucuzu burada.
En ucuzu o. 30 lira.
En ucuzu bu.
Bir tane alayım. Sağ olun. Kaç tanesinin aynı olması gerekiyor?
Burada 3 tane. 3 tane aynı olması lazım. Burada da para sembolü olacak.
Tamamdır. Bir tane para var.
Bir saniye.
Altını hazır mısın paranın?
30.
30 lira var.
30, 30, 30.
60 var. 60 lira var bunda.
60 lira var. Ben çekiliyorum abi.
Tamam, parasını verin. <laughs>
60 lira kazandık arkadaşlar. 30 lira biletin parasıydı. Yani 30 lira kazandık. Şimdi paramızı harcayalım.
Bir onda beyefendiden alıyorsun.
Bir tane simit.
Kaç?
Bir.
Bir onda beyefendiden geliyor. Afiyet olsun.
Vallahi. Bir 10 lira. Teşekkürler. Simit aldım arkadaşlar. 10 lira. Sıcak.
Ben getirmiyorum.
Şurada oturayım da simidimi yiyeyim.
Çalışmayı bilir. Hemen akşamla oraya koyduğuna gittiğinde bakıyorsun. Bakımın hiç adamına
1 liraya bir şey var mı?
Sakız var.
İçeride her şey 50 liraya. Bir çeşit. İçeride geçin bir bakın.
Dikkat, dikkat. Hanımlar, beyler.
Anafartalara girelim. Güzel mozaik eserler var.
Akşam oldu. Aman aman.
Baba gitti.
Var.
Ona göre
Pıs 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 pıs. Ne bağırıyorsun? Pişt. Gel. Bağırma. Şşt. Seçimleri kim alır?
Zaten 7.30 oldu.
Birinci rakı bitiyor, ikinci rakıya geçiyoruz, üçüncü rakıdan sonra devam ediyoruz.
Sıhhiye, köprü altı, otobüs duraklarıyla meşhur. Merdiven altı tavuk dönerleriyle meşhur ve kirişten damlayan pis sularıyla meşhur.
Bir de doların üstüne %20 de veriyoruz. Ama onda şöyle oluyor.
Abonman.
Emre nasıl yapacağız? Abonman.
Abi para geçiyor değil mi?
Geçiyor. Abonman.
Geçiyor abi. Bir tane öğrendim. Parasını aldım.
Kartınıza dolum yapayım.
Abi asfadanın orada ineceğiz size zahmet.
Orta sıra arkaya doğru geçelim bir zahmet.
Kanala abone olun.
Beğenin.
Beğenin.
Tamam abi.